Bu gördüğümüz bahçe bir asma üzüm bahçesi. Türkiye'de özellikle hem meyve olarak tüketilen üzüm, hem kuru meyve olarak hem de pekmez ve diğer ürünler olarak tüketilen üzüm bu şekil asma devekleriyle asılarak bu şekil ipler üzerinde yetiştiriliyor. Türkiye'de baktığımızda en çok üzüm Ege bölgesinde olduğunu görüyoruz. Özellikle Ege bölgesinde İzmir civarında sultani üzümleri meşhurdur, çekirdeksiz. Yine üzüm kuraklığı sevdiği için İç Anadolu bölgesinin de çeşitli yerlerinde yetişir. Özellikle Nevşehir üzümleri çok meşhurdur. Buradaki volkanik arazi üzerinde yetişen özellikle siyah üzümler bu bölgede çok meşhurdur. Nevşehir civarında. Anadolu'nun hemen hemen birçok yerinde, neredeyse tamamına yakın Karadeniz hariç üzüm bağlarını, asma bahçelerini görmekteyiz. Bu ürün de hem meyve olarak tüketilmekte, hem kurusu hem de pekmezi ve sirke olarak da tüketilmekte, ekonomiye kazandırılmaktadır. Eskiden beri Türklerin yoğun olarak Anadolu'da yaptığı bir çeşit tarım yöntemidir bu. Bu şekil direklere bağlı ipler üzerinde asmalar dikey şekilde yetiştirilerek daha çok ürün elde etmeye çalışıyor. Çünkü asma ağaçları, asmalar çok dikey kendi başına duran değildir. Genelde yatay doğrultuda uzandığı için bu şekil desteklerle dikey durdurulup dalları yukarı doğru sardırılarak bu şekil ürün daha kaliteli ve verimli, daha fazla ürün üretilmeye çalışılmaktadır. Burası bir üzüm bağıdır ve bu şekil üzümler yetiştiriliyor. Bu tür bahçelerde üzümlerimiz yetişmekte.